Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yeni gelecek olan eşyaları, tüm eşyaları göstereceğim arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadaşlar sizlerden rica ediyorum, bakın bunu es geçmeyin. Elmas kodlarını fazla dağıtmamı istiyorsanız, etkinlik biletini daha fazla dağıtmamı istiyorsanız rica ediyorum sizlerden beni şuradan destekleyin. Bakın çok önemli bu. Çünkü sadece yapmam gereken şey PKXD'ye benim tarafımdan beni destekleyerek yapılmış alışverişte 300 doları tamamlarsam galaksi seviyesine yükselebilirim. Sizlerden rica ediyorum. Bakın arkadaşlar, alışveriş yaptığınızda şu yukarıda sadece şu gördüğünüz yerde bir içerik üretici destekleme yerinde bakın arkadaşlar orayı kontrol etmeniz. Yani her alışveriş yaptığınızda eğer beni destekliyorsanız oradan kontrol edin. Rica ediyorum sizlerden. Çünkü bak ben elimden geldiğince sizin için uğraşıyorum. Sizin için uğraşıyorum. Ciddi anlamda sizin için uğraşıyorum. Lütfen el birliğiyle bunu çözelim arkadaşlar. Elmas kodlarını daha fazla dağıtmak istiyorum. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz. Ben bunu hak ettiğinizi düşünüyorum. Rica ediyorum sizlerden. Beni desteklemeyi atlamayın. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı, hype puanlarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.